Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 10. hikayemizi çekeceğiz. Evet, 10. hikayemizin konusu Şiblü Se'idü. Mutlu Şiblü. Önce kelimelerimizi okuyalım, telaffuz edelim. İbnün oğul, çocuk. Ebnaün çocuklar, erkek çocuklar, oğullar. Derracetün bisiklet, derracatün bisikletler. Yeşteri satın alıyor. El-lu'abü oyuncaklar, el-lu'betü oyuncak. Es-siyabü elbiseler, es-sevbü elbise. İdü miladihi doğum günü. El-hamisü beşinci. İştera satın aldı. Es-sadisü altıncı. Gıdarun tren, gıdaratün trenler. Ehdara getirdi. Fehhase, fehhasa muayene etti. Yecidi buluyor. Meridun hastalık, merda hastalar. Ya seyyidi efendim. Keibün moralsiz, üzüntülü. Derhü onu bırak. Ekame yapmak, etmek, düzenlemek. Hafletün parti, hafelatün partiler. Sara oldu. Yadhakü gülüyor. Yemrahu neşeleniyor, eğleniyor. Nesiye unuttu. Ehzanün üzüntüler. Hüznün üzüntü. Sıhhatün sağlık. Afiyetün afiyet. Şöyle ekranı bir tık küçülteyim. Şöyle ekran resmi şöyle alın isterseniz. Evet, şimdi yukarıya çıkıyorum. Şöyle ekranımı büyüteceğim. Evet, böyle daha iyi görülür herhalde. Şiblü Se'idü, mutlu Şiblü. Şiblü İbnü Melikil Gâbeti. Şiblü orman kralının oğludur. İndehü onun vardır. Derracetün bisikleti, cemiletün güzel bir bisikleti vardır. Ve kâne idi. Validühü Şiblü'nün babası. Yeşteri satın alıyor idi. Lehü Şiblü için. Külle ma ol bir şey ki yatlubühü Şiblü onu istiyor. Neyden? Minel lu'abi oyuncaklardan ve siyabi elbiselerden. Şiblü'nün babası Şiblü'nün oyuncaklardan ve elbiselerden istemiş olduğu her şeyi ona satın alıyor idi.
Fi idi miladihil hamisi, 5. yaş gününde iştera satın aldı. Lehü Şiblü'ye seyyareten bir araba. Ve fi idi miladihi sadisi, 6. yaş gününde, bakın buradaki he zamiri Şiblü'ye isnad oluyor. Ve fi idi miladihi, onun yaş gününde, es-sadisi 6. yaş gününde iştera satın aldı. Lehü Şiblü'ye gıdaran tren. Ve zate yemin, bir gün merida hastalandı. Şiblü Şiblü ve fe ehdara getirtti. Lehü Şiblü için. Kim? Ebühü babası. Kimi getirtti? Tabibetel gâbeti, ormanın doktorunu. Bir gün Şiblü hastalandı ve Şiblü'nün babası ormanın doktorunu ona getirdi. Fehasat muayene etti. Et tabibetü doktor. Şiblü Şiblü'yü. Felem tecidhü onda bulamadı. Merizan bir hastalık. Doktor Şiblü'yü muayene etti. Fakat felem tecidhü onda bulamadı. Onda herhangi bir hastalık bulamadı. Ve galet dedi livalidihi Şibli'nin babasına. Ya seyyidi melikel gâbe, ey ormanın kralı efendim, İbnüke sizin oğlunuz leyse değildir, merizan hasta değildir. Ve innema muhakkak hüve o hazinün üzüntülüdür ve keyibün kederlidir. Dehu onu bırakın, yahrucu çıksın, ilel gâbeti ormana, liyel'abe oynaması için, me'a estikaihi arkadaşlarıyla. Onu bırakın, arkadaşlarıyla oynamak için ormana gitsin, ormana gitmesi için izin verin diyor yani ona. Ve fil yevmit tali ertesi gün ekame düzenledi, yaptı. Kim? El melikü padişah, kral. Neyi yaptı? Hafleten bir parti li şiblü şiblü için. Hadaraha oraya geldi. Sıgaru hayvanatil gâbeti. Ormanın hayvanlarının küçükleri, yani orman hayvanlarının çocukları da diyebiliriz. Ve ferihu eğlendiler biha orada kesiran çok. Herkese ve herkese böylece sara oldu li şiblü şiblü için estikaün arkadaşlar. Öyle arkadaşlar ki yel'abü şiblü oynuyor. Me'ahum onlarla oynuyor. Yel'abünün tahtındaki fail hüve zamiridir. Şiblü'ye isnad olunuyor arkadaşlar. Yel'abü oynuyor. Kim? Şiblü oynuyor tabii ki. Kimle? Me'ahum onlarla külle yevmin her gün ve yadhakü gülüyor ve yemrahu seviniyor.
Eğleniyor. Böylelikle Şiblü'nün her gün kendileriyle oynadığı, güldüğü, eğlendiği arkadaşları oldu. Fenesiye, Şibli unuttu. Ehsanehü, üzüntülerini ve adet ileyhi, ona geri döndü. Ade ila bir şeyin geri dönmesi anlamına geliyor. Harfi cer ila ile kullanıldığı zaman. Ve adet ileyhi, ona geri döndü. Sıhhatühü, sıhhati ve afiyetühü, afiyeti. Ona sıhhati ve afiyeti, yani sağlık ve sıhhati ona geri döndü. Evet, şimdi Arapça kelimelerin Arapçasını sadece telaffuzunu yapalım. Şiblü Said. Şiblü İbni Melikil Gâbe indehu derrace cemile ve kâne validuhu yeşteru lehu kulle mâ yatlubuhu minel lugab ve siyab. Fi عيد ميلاده الخامس اشترى له سيارة ve fi عيد ميلاده السادس اشترى له قدارة. Ve zate yemin merida şiblu fe ahdara lehu ebuhu tabibetel gâbe fehasat tabibetu şiblu felem tecitu merizan ve galet li validihi ya seyyid melikel gâbe ibnüke leyse merizan ve innemâ huve hazinun ve keyibun da'hu yahruc ilel gâbeti liyel'abe ma'a istiqai. Ve fil yevmi tali أقام الملك حفلة للشبل حضرها صغار حيوانات الغابة وفرحوا بها كثيرا وهكذا صار للشبل استقاء يلعب معهم كل يوم ويضحك ويمرح فنسي إحسانه وعادت إليه صحته وعافيته. Evet, bakalım bugünün özlü sözleri neymiş arkadaşlar? Evet, özlü sözlerimiz el cahilü adüvvü nefsihi. El cahilü cahil, adüvvü nefsihi kendinin düşmanıdır. Fekeyfe nasıl yekûnü olur sadikan dost li gayrihi başkasına. Çok güzel bir söz ya. Cahil kendinin düşmanıdır. Başkasına nasıl dost olabilir? Nasıl dost olur diyor. Başka var mı? Varmış bir tane daha. Terkül cevabı. Cevabı terk etmek. Yani cevap vermemek. Alel cahili cahile cevabın cevaptır. Cahile cevap vermemek cevabın ta kendisidir. Evet arkadaşlar, bugünkü özlü sözlerimizi de bitirdik. Allah'a emanet olun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.